Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Konumuz kümeler. Kümelerden yeni nesil soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Matematiğin en zevkli konularından birisidir kümeler. 6. sınıfta da çok tatlı bir kısmını işliyoruz. Şimdi hemen soru çözümüne geçelim. Evet, bakalım şimdi kümelerdeki sorularımız nelermiş. Yukarıda açık ve kapalı halleri verilen 3 zar ve üzerinde yazan sayılar verilmiştir. Aşağıda zarlar üzerinde yazan sayıların oluşturduğu kümeler ortak özellik yöntemiyle verilmiştir. A kümesinde kırmızı renkli zarın üzerindeki sayılar, B'de mavi, C'de de yeşil renkli zarın üzerindeki sayılar diye yazılmış. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi biz bir yazalım bakalım. Bu ortak özellik yöntemiyle verilmiş. Biz bunu liste yöntemiyle şöyle yazalım. Neler var burada? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 var. Kırmızı zarın üzerindeki sayılar. Maviye bakalım. Mavide kimler var? 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 var. Yeşile bakıyorum. 1, 3, 5, 7, 9 ve 11. Burada 1'den 6'ya kadar sayılar ardışık bir şekilde var. Burada 2'den 12'ye kadar çift sayılar. Burada da 1'den 11'e kadar tek sayılar var. Bakalım şimdi. Buna göre demiş hangisi doğrudur? 5 A ve B'nin kesişim kümesinde midir acaba arkadaşlar? Bu ne demekti? Elemanı. 5 A kesişim B kümesinin elemanıdır şeklinde okunur. Şimdi bakalım. Bir kere B kümesinde 5 var mı? B kümesinde 5 yok. O yüzden bu yanlış. Kesişim kümesinde hem A'nın elemanı olmalı hem B'nin elemanı olmalı. Çünkü kesişim ne demekti? Ortak olanlar. Ortak iki kümenin ortak elemanları onun kesişim kümesinin elemanlarıdır. B şıkkına bakalım. A birleşim C'nin eleman sayısı 11'dir demiş. Birleşim neydi? İkisinin de bütün elemanlarını birer kez, birer kez yazmak şartıyla alıyorum, yazıyorum. Bakalım biz bir önce A birleşim C kümesini bir yazalım mı sizinle? A birleşim C kümesine yazalım. Bir buraya bakacağım, bir buraya bakacağım. Şimdi 1'i yazdım, 2'yi yazdım, 3'ü yazdım. Bakın 1 ve 3 ikişer tane var. Birer tanesini yazıyorum. Her eleman kümeye bir kere yazılır. 1, 2, 3, sonra 4, 5, 6, 7, 9 ve 11. Kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. Ama bana demiş ki 11. Yanlış. B birleşim C'ye bakıyorum. Bakalım bu kümeyi de yazalım. B birleşim C. Yine B'nin ve C'nin bütün elemanlarını bir kere olmak şartıyla yazacağım. Yine birden başlayayım çünkü C'de 1 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birinde tekler, birinde çiftler olduğu için ardışık olarak devam ediyor.
9, 10, 11 ve 12. Ve burada arkadaşlar 12 tane sayı var. Evet, B birleşim C kümesinin eleman sayısı 11. Biz yine de Denizli'ye de bakalım. 6 demiş, A kesişim C'nin elemanıdır. Bakalım A kesişim C'yi bir yazalım. A kesişim C, onu da şuraya yazalım. A'da olacak ve C'de olacak arkadaşlar. Mesela 1, 2 A'da var, C'de yok. 3 var, ortak eleman. 4 A'da var, C'de yok. 5'e bakıyorum. 5 var. 6 A'da var, C'de yok arkadaşlar. Zaten başka da ortak elemanları yok. O yüzden Denizli'de olmaz. Cevabımız Ceyhan. Renklerin kırmızı renk ile birleşmesinden oluşan renkler şeklinde bir bilgi tablosu var. Adem öğretmen tahtaya çizdiği şekle camları kırmızı renk olan gözlüğü ile bakıyor. Şekilde renklerle belirtilen bölgelerde sayılar vardır ve sayılar renkler ile eşleştirilmiştir. Sarıya 3 yazmış, yeşile 2 yazmış, maviye de 1 yazmış. Buna göre Adem öğretmen bu gözlük ile tahtaya baktığında gördüğü renklerdeki sayılar ile oluşturulan turuncu artı mor üssü kahverengi işleminin sonucunu kaç bulur demiş. Şimdi bu adam kırmızı gözlüğünü taktı. O zaman şuraya baktığı zaman, şuradaki sarı bölgeye baktığı zaman orada sarı var. Gözlük kırmızı, ne görecek burayı? Turuncu. Sonra ortada yeşil var. Yeşille kırmızı birleşince de ne oluştu? Kahverengi. Mavi kısma baktığı zaman gözlükle ne gördü? Mor. Tamam. Şimdi biz bunları yerine yazalım. Turuncu neydi? 3. Mor neydi? 1. Toplayacağım ve üssü 2 olacak. 3 bir daha 4. 4'ün karesi 4 kere 4'ten cevabım 16 geldi Ceyhan. A kümesi asal olan rakamlardan, hemen yazıyorum, asal olan rakam kimler? A kümesini yazalım. 1 asal mı? Değil. 2, 3, 4 asal değil. 5, 6 değil. 7, 8, 9 rakamlar bitti. Kapattım. B kümesi ise tek olan rakamlardan oluşmaktadır. Hemen tek rakamları da yazalım. 1, 3, 5, 7 ve 9. Buna göre Venn şemasında taralı olarak gösterilen bölgenin eleman sayısı kaçtır demiş. Taralı olarak gösterilen bölge neydi arkadaşlar? Kesişim yeriydi. Yani ortak elemanlar demekti. Ortak elemanlar. Bakıyorum şimdi A kesişim B kümesinde kimler var? 1 yok, 2 yok ama 3 var. 5 var, 7 var. 9 zaten B'de var, A'da yok. O yüzden eleman sayısı demiş 1, 2, 3 tane Ceyhan.
Yukarıda A, B ve C kümeleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kümelerin Venn şeması ile gösterilmiş hali olabilir demiş. Bakalım. Önce şuradan başlayalım. 2 elemanıdır A'nın. Bakıyorum 2 A'nın elemanı olur. Burada 2 A çemberinin, A kümesinin çemberinin içerisinde olur. Burada da burada var. Denizli'de de var. Tamam, bunu kontrol ettim. 7 C'nin elemanıdır demiş. Bakıyorum burada duruyor. Evet, burada, burada, burada. Bu bilgilerden şık eleyemedim henüz. Demiş ki 7 B'nin elemanı olmasın demiş. Zaten bakıyoruz. Olsaydı zaten B ile C'nin ortak elemanı olup şu bölgede olması gerekirdi. Ya da şurada olması gerekirdi A'da kesinlikle yoksa. Zaten hepsini aşağıya yazmış. Bununla da şık eleyemedim. A, B'nin elemanıdır demiş. Bakıyorum. Bakın şurası B'nin çemberi, B kümesinin çemberi. A içinde tamam. Burada da yine çemberin içinde tamam. Buraya bakıyorum. Yine çemberin içinde. Buraya bakıyorum, çemberin içinde A var mı? Var. Hala şık eleyemedim. A kesişim B 3 elemanlı olsun demiş. A kesişim B burası. 2 elemanlı gitti. Bakın şurası 3 elemanlı olabilir. Şurası 3 eleman, burası 3 eleman olabilirler. Buna da baktım. Sonra A birleşim B 8 elemanlı olsun demiş. Sayalım. 1, ya A birleşim B neresi? Onu da şöyle bir yazalım. İşaretleyelim. Şöyle. Hepsini de şuraya bakacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu da gitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes. Denizli diyorum arkadaşlar. Yukarıda verilen C kümesinin elemanlarından 2'nin doğal sayı kuvveti olanlar A kümesine, 8 ile tam bölünebilenler B kümesine yerleştirilebiliyor. Tamam. Yandaki Venn şemaları uygun elemanlarla doldurulduğunda oluşan görüntü aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Şimdi bir önce C kümesinin içerisinden ben A'yı ve B'yi eleman seçeceğim. Tamam. A kümesini şuraya yazmak istiyorum. 2'nin doğal sayı kuvvetleri olsun demiş. Yani 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. 2'nin kuvvetlerine bakıyorum arkadaşlar. Hemen 2'yi gördüm. 2 üzeri 1. 4'ü gördüm. 2 üzeri 2 <laughs> yazacaktım. Oraya 4 yazalım. Silelim. Kalem nereye gitti? Heh. Şuraya 4 yazdım. Sonra 2 üzeri 3, 8, 2 üzeri 4, 16, 2 üzeri 5, 32, 2 üzeri 6, 64 yapıyor zaten. Artık o kümede yok. B'yi de buraya yazalım. B'de ne demişti? 8 ile tam bölünenler. 8 ile başlıyorum. 8. 8'in 2 katı 16. 8'in 3 katı 24 burada yok. 32 8'in 4 katıdır. 48 6 kere 8 48 onu da yazdım. 58'e bölünmez. Tamam. Şimdi bakıyorum ortak olanları nereye yazacağım? Şu araya yazacağım değil mi? Burası kesişim. Şimdi kim ortak? 8 ortak. Değil mi? 8'i gördüm. 8'in ortada olması gerekiyor. Evet, buradan eleyemedik. Sonra başka kim ortak? 16. 16 da burada. 16 burada. 16 burada. 16 burada ve 32 de ortak. Bu üçü ortak. Tamam. Bakıyorum zaten 50'yi bak A kümesine yazmış. Gitti. 48. 2'nin kuvveti değil. Gitti. Buradan eledik direkt. 2, 4, 6, 6 2'nin katıdır. Ama kuvveti değildir. Bunu da eledim. Cevabım ne geldi arkadaşlar? Ceyhan. 2'nin kuvvetleri. 2 üzeri 0, 2 üzeri 1 yani doğal sayı kuvvetleri. 2'nin karesi, 2'nin küpü, 2'nin dördüncü kuvveti şeklinde gidiyor. 2'nin katları demek 2 kere 1, 2 kere 2, 2 kere 3 şeklinde gider arkadaşlar. Yukarıda ortak özellik yöntemiyle ifade edilen sayıların belirttiği kümelerden Ö kümesi Öykü'nün, D kümesi ise Defne'nin söylediği sayılardan oluşmaktadır. Buna göre demiş, Ö'nün eleman sayısından D'nin eleman sayısını çıkartırsanız kaç kalır diye sormuş. Hemen hesaplayalım Öykü'nün kümesinde kimler varmış. 12 sayısını kendisi hariç bölen doğal sayılar demiş. Hemen bulalım. 12. 1 kere 12. 2 kere 6. 3 kere 4. 4 kere 3 de başa dönecek. Yazmayacağım. O zaman Ö kümesinde kimler var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 ve 6 var. 12 yok. Çünkü kendisi hariç demiş. 45 sayısını kendisi hariç yine bölen sayılar. Hemen 45'te yazıyorum. 1 kere 45. 2 olmaz. 3 kere 15. 4 yok. 5 kere 9. 45. 6 yok. 7 yok. 8 yok. 9'dan sonra zaten dönüyor. D kümesini de yazalım. 1, 3, 5, 9, 15, 45'i yazmıyorum. Kendisi hariç demiş. Şimdi Ö kümesinin eleman sayısı kaçtır? 1, 2, 3, 4, 5. 5 eksi D'nin eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5. Ay bu da 5 çıktı. 5 kere 5'ten cevabım ne geldi? 0. Evet. Bu dersimiz de burada bitti. Kümelerle alakalı tüm kazanımlara ait soruları size bulmaya çalıştım. Yine siz bol bol sorularınızı çözmeye çalışın. Bol bol pratik yapın arkadaşlar. Kümeler çok zevkli, çok tatlı bir konudur. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.